Animasyonları. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Herobrine Hocanız. Maşallah size. Lan ne vuruyorsun hayvan oğlu hayvan. Bugün konumuz şey. Hadi bakalım. Evet, zombiyle domuz, zombiyle Blaze. Hadi bakalım. Ya ne yapıyorsun? Geçtim. Hadi başlayalım. Ben A attım, sen koş. Sen koş gelecek. Ben kazandım. Creeper yürü. Ben yürüyorum valla. Sen öyle yapış yapış ya, gebereceksin dur. La çizim ne yapıyorsun? Bak öyle düşersin işte. La la la. Bitirdim bitirdim. Hemen başlayalım. Ben zıpla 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 zıpla. İskeletler kapışıyor. Yürü yürü yürü. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne yapıyorsun? Hayvan oğlu hayvan. Al şunu. Özür dileriz. Teşekkürler. Koş koş koş. Aynı anda gittik. Hayır ben geçtim. Hayır ben geçtim. İkim, üçümüz de geçtik yav. Zıplıyorum ben, zıplıyorum, zıpla zıpla. Sen nasıl geçtin ya? Seni öldüreceğim. Ay öldürme beni. Ben geriye kalmışım. İyi tipleniyorum ben. Hayır tiplemek yok. Anam yarıyorum. Yarıyorsun Fuat abi. Başlayalım. Ben böyle atlıyorum. Allah! Uuu, güzel bir atlayıştı. Zıpla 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 zıpla. Çok hızlıyım ya, zıpla. Ya ne yapıyor? Allah. Bismillah. Şöyle. Lan kayıyorum. Ana hocam ne yaptınız bana? Hocam ne yaptınız? Yürü. Sen ee, sen şuraya geç bakayım. Tamam. Aa! Ben de başlayayım en iyisi. Of bu nasıl bacak be. Zıpla. Zıpla. Anam düştüm, dengemi kaybettim. Lan ne atıyorsun? Ben de böyle ee, yuvarlanayım. Allah düştü. Ben böyle bacak açarım valla. Aa! Yardım edin hocam, yardım. Allah düştüm. Ha, ben şuradan böyle geçerim. Böyle geçer. Ben tahtadan yürümüyorum yalnız. Geçti valla. Ya hocam ne yaptınız? Düştüm, Allah sizin belanızı. Lan nereye gidiyorum ben? Bismillahirrahmanirrahim. Aha da böyle geçilir. Patla patla patla. Ortalığın, ortalığın ağzına sıçıyorum. Evet, bugün şimdi duvardan geçiyorsunuz. Ben böyle tırmanırım. Adamı hasta etmeyelim. Ben de tırmanıyorum babiş.
Anam. Ben de böyle tırmanırım vallahi. Benden güçlüsü yok. Hop esne. Bana pasta versenize. Yiyeyim şunu. Ayrıl. Ayrıl. Sen geç sen geç. Sol. Ben buradan geçiyorum. Hoppala oldu. Ben taştan geçerim ya. Allah. Allah. Tövbe tövbe. Ne yaparız? Şöyle yaparız. Atlatırız. Oldu bitti. Ben de kastım. Böyle tırmanırım. En kolay yol. Tırman tırman tırman. Eee nasıl yapsam lan? Hocam yine ne yaptınız? Ben de burayı çeviririm. Patla. Anam. Acıdı da geçtik vallahi. Lan ne yaptın? Anam geç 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 geç. Geç. Anam kılıç kırıldı. Lan. Ben şuradan geçerim vallahi. Ben de onun yaptığını yapacağım. Aferin uşaklar. Notlarımıza bakalım. Ve görüşürüz.